Dünyayı yöneten ama hiçbir yerde yazmayan kurallar var. Gelin uluslararası hukukun bu görünmez yüzüne bakalım. Hiç merak ettiniz mi, ortada yazılı bir anlaşma yokken ülkeler nasıl davranıyor? İşte bu konuya dalıyoruz. İşte buna uluslararası teamül hukuku diyoruz. Kelimelerle değil, eylemlerle yazılmış bir kural kitabı gibi.
Peki yazılı olmayan bir kural nasıl kural haline geliyor? Aslında iki temel unsuru var.
İşin sırrı devletlerin ne yaptığı ve bunu neden yaptığı arasındaki dengede. Gelin bu ikisini de inceleyelim.
İlk olarak maddi unsur var. Yani devletlerin zaman içinde tutarlı bir şekilde aynı şeyi yapması gerekiyor.
Ama sadece aynı şeyi yapmak yeterli değil. Asıl kilit nokta davranışın arkasındaki neden. İşte buna opinio juris diyoruz. Yani bunu yapıyorum çünkü yasal olarak zorundayım inancı.
Bu inanç olmadan yapılanlar sadece bir gelenek olarak kalır, bağlayıcı bir hukuk kuralı olmaz.
İyi de bu unsurları kanıtlamak zor olabilir. Bakalım uluslararası mahkemeler bu işi nasıl çözüyor?
Almanya, Danimarka ve Hollanda arasındaki meşhur bir dava mahkemenin testini bize gösteriyor. Anlaşmazlık deniz sınırlarının nasıl çizileceğiyle ilgiliydi. Mahkeme de teamülün ne olduğuna karar vermek zorundaydı.
Ve bu dava mahkemenin mantığını çok güzel gösteriyor. İşte o meşhur üç adımlı test.
Lotus davası da opinio juris'in ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Fransa yasal bir zorunluluk olduğunu ispatlayamadı.
Peki şu soru akla geliyor. Bir ülke oluşmakta olan bir kuralın dışında kalabilir mi? Evet, buna ısrarlı itirazcı deniyor. Kurala en başından beri sürekli itiraz ederseniz o kural sizi bağlamaz.
Ama bunun şartları ağır. İtirazın kural oluşurken açık ve tutarlı bir şekilde yapılması lazım.
Mesela Türkiye, Ege'deki özel koşullar nedeniyle 12 millik karasuyu kuralına ısrarla itiraz ediyor.
Peki bu yazılı olmayan kurallar bildiğimiz anlaşmalarla karşılaştırıldığında ne durumda? Teoride ikisi de eşit güçte.
Ama pratikte işler farklı. Yazılı, net bir anlaşma metnine karşı bir teamülü kanıtlamak çok zor.
Unutmamak lazım, uluslararası hukuk yaşayan bir sistem. Sadece belgelere değil, devletlerin ne yaptığına da bakar.
Bu da akla şu soruyu getiriyor. Geleceğin kuralları yazılacak mı yoksa eylemlerle mi şekillenecek?